Selam millet, ne yapıyorsunuz? Bugün yeni seriye başlıyoruz Mehmet'le. Maden yapacağız, ev yapacağız, seriyi bitirmeye çalışacağız. Önceki seriler hep yarım kalmıştı. Bu sefer inşallah. İnşallah.
Önceki serileri boş ver.
İ- İnşallah.
Eskiler eskide kaldı.
İnşallah değil mi Mehmet? İnşallah bitireceğiz.
İnşallah bu defa o Ender'i keseceğiz yani. Dragon'u keseceğiz sonunda.
Hop gel atla bakayım havuza.
Yapabilirsek.
Böyle
Sonunda şu Dragon'u bir keselim artık ya. Ha ben kestim Dragon da yani Game Mode'dan şey yaptım böyle
yani ya. <laughs> Yardım aldın ya.
yardım, minnacık bir yardım aldım ben sadece Game Mode.
Mini minnacık bir yardım. Ha, enleri kesiyordun ama <laughs> ufacık yardım.
Ufacık. Ha.
Mini mini minnacık yardım ya.
Yani Ender gözü, Ender Pearl falan. He, hayat olmadı.
Yok ya, yok ya, yok.
Olmadı. Biri öyle diyor ya. Adı Mehmet Ali olan kişi öyle diyor ya.
<laughs>
Vallahi. Yazık. Crafting table yaptım ben. Yine aynı hataya düşüyordum. O hatayı sen biliyorsun. Sen hiç şey yapma.
Arkadaşlar
Ben iki tane yaptım hepsinden.
şu an o hataya ben de düştüm biliyor musun? <laughs>
Harbi mi? Hiç uğraşma. Crafting table'ı kır gel taş at, hadi taş.
Vi- Videoyu izleyince göreceksin. Aga balta balta yapmasaydın keşke.
Hadi bakalım.
Kazma yeterli olurdu ya.
Vallahi yaptım. Yukarıda maden vardı. Gel gel. Yukarıda maden vardı.
Lan ufak bir gelişim yapalım da taş kazma balta yapalım sonra gidelim. Beyler bu arada sizin için shader pack kurdum.
Tamam.
Beyler bayanlar pardon. Cinsiyetçilik yapmayalım.
Crafting Crafting table'ı şey yaptın değil mi?
Almadım.
Aldım. Aldı, almadın mı?
Yapar, yaparım ben yaparım yaparım al yaptım.
Odundan, odundan başka neyimiz var?
Tabii tabii. Başka bol bir şey yok.
Tabii efendim.
Neredesin lan? Beyler eğer isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. E, modluya dökelim diyoruz. Modlu olsun. Ağaçları üç saatte kırmayalım. Direkt çat diye vuralım. İnsin aşağıya. Eğer bir de istiyorsanız Skyblock falan da başlayabiliriz. Emek Skyblock. Bir arkadaşımın bir sunucusu var. Oraya bir katkıda bulunuruz.
Hmm.
Şuraya koydum kanka. Al bak buradan yap kazmanı, baltanı. Ne yapıyorsan.
Dur o zaman ben şunların hepsini çubuğa çevirdim.
Bu arada Cities Skylines yakında gelecek. Yani bu hafta belki çekemeyebilirim ama yakın zamanda gelir. Yorumlarınız önemli bizim için.
Ben aşağı doğru gittim. Bura başa çıkıyor.
Gidiyorsun. <laughs> Başa çıkıyor.
<laughs> Başa çıkıyor.
Dur lan dur. Dur şuradan.
Oo gel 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 gel.
Dur dur bekle dur. Me- Kömür buldum. Dur şunları da bir meşale yapalım.
Tamam. Aşağıda Enderman var.
Mehmet bu arada iki tane şey yapabiliyorum. Yani sekiz tane şey yapabiliyorum. Meşale yapabiliyorum. dört dört ayıracağım. Meşaleyi yere koyma. Tamam.
Tamam tamam.
Hadi yardıralım şuradan direkt. Enderman'e bakma bakma.
Aşağı. Ne bakmayacağım ya.
Ağzına sıç.
Oha vuruyor mu bana?
Vuracak tabii oğlum, vurmayacak mı anasını?
Oğlum. Öldüm lan.
Hoppa. Ananı.
Dur geliyorum. Dur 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 dur.
Enderman sıçtı vallahi ortalığa. Şuna bak.
Bak bak sese bak.
A
Ben burada bir tane daha maden buldum. Bizim madeni kaybettim.
Gel gel ben şöyle geleyim senin yanına doğru. Ha gel gel bak buradayım buradayım. Arkana bak arkana bak.
İnek gördüm demin de ona bir.
Geçe bak hele. Bak bak.
Tık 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 tık.
<laughs> Devam et. Hadi girelim şuraya. Ananı. Ah. Geliyorum. Zırh olmadan olmayacak ha bu arada.
Hah, öldü öldü.
Zırh şart.
Oğlum orada Enderman var yine ya.
Ya alırız ya alırız. Aynen bu girmemiz lazım. Lan ben nereye doğru gidiyorum?
Adamlar Enderman nasıl bakıyor ya?
Bura mıydı?
Böyle dik dik bakıyor ya bir de. Aman, aman.
Ha.
Geliyor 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 geliyor.
Neredesin oğlum sen? Ben niye kaybettim seni? Buralarda.
Ha, geliyor. Gelme.
Evet ben seni kaybettim herhalde. Bekle dur bulacağım seni. Köprü yok, o yok, bu yok. Nerede lan bu yer? Kaybettim seni Mehmet.
Konumunu sö- e, şey veriyorum.
Koordinat ver. Ver koordinat.
Koordinat veriyorum. Hacı X otuz beş.
Tamam buldum buldum gördüm.
Aynen. Hadi gidelim. Enderman'ı öldürdüm ben.
Helal olsun dayı oğlu.
Çok kolay oldu. Direkt suya atladım.
Oğlum akşam oluyor.
Zaten enayi geliyor.
Akşam oluyor. Bak ne yapalım biliyor musun? Azıcık odun kasalım buraya e, ev haline getirelim. Mağara evi olsun. Sonra devam ederiz buradan.
O zaman burada bir kömürler var. Kömürleri sen alsana be.
Ya da neyse ya boş ver.
Aşağıya hiç inmeyelim. Benim canım zaten bir.
Vurayım mı? P V P kapatmıştım lan herhalde. Bakayım açık mı?
Bana vurma.
Açıkmış.
Açıkmış.
Şimdi bir odun kasmaya gidelim.
O aşağıdakileri alabileceğim mi? Ben geleyim mi?
Hatta aga gel bir koyun moyun bulalım anasını satayım ya.
Bir inek cenneti vardı ya. O nerede inek cenneti ya?
İnek değil oğlum, koyun lazım bize ya.
İnek de vardı ya. İnek cenneti vardı ya. Allah.
Buralar çok sakat. Çok sakat. Çok sakat. İlerleme orada.
İnek.
İnek ha burada. Aa.
Aldım. Aa, inek cennetini buldum.
Buldun mu?
Buldum. Gel gel.
Kes aga kes kes. Hepsini de kesme dur. Hepsini de kesme.
Tamam bunu.
Kesme kesme. Şey yaparız ya hayvancılık.
Tamam onu kesme. Oğlum arkaya gel, arkaya arkaya. Sen bak oraya.
Oğlum.
Arkaya gel arkaya.
Yanına mı geleyim?
Yukarıya bak yukarıya.
Oğlum. Koyun arıyoruz koyun koyun. İnek değil şu an. Bak şuralarda falan olması lazım ya. Hep inek var. Anasını satayım ya.
Çıktım.
Şu an etrafa bakınıyorum ben.
Koyun.
Ananı satayım.
Arkadaş bir oyunda koyun yoksa bu oyunun mantığı nedir?
Yani mantıken öyle.
Oyun inekten ibaret mi yani? İnek cennetine denk geldim. Cennet mi cehennem mi belli değil zaten. Sağıma bakıyorum inek, soluma bakıyorum inek, arkama bakıyorum inek.
Hadi lan. Ay yok lan, domuzmuş bu ya.
Biraz zor. Ya
Oğlum bir sürü hayvan var. İnek yok anasını satayım ya.
koyun birader. Koyun. İnek var.
Pardon.
İnek istemediğin kadar var.
Yap, lan oğlum. Yanlış söyledim.
Dedim iskeletondan kaçamadım ama.
Bu arada inekleri indir ya. İndir inekleri abi. Bir sürü inek var anasını satayım. Dağdakiler kalsın sana.
İndirdim oğlum, on üç tane e, bifteğim var benim. Çiğ ama.
Acımdan ölüyorum. Ah. Oğlum ne biçim yerlere geldik ya. Şu efşa atayım da bir tane.
Ay sizin gibi ineklerimden.
Oğlum çok sakat ya. Emma.
Patla lan Creeper, adamsın sen.
Oğlum şaka mı yapıyoruz lan? İnekten başka bir şey yok ya.
Harbi ha. Baga mı soktuk oğlum oyunu biz?
Onlu onlu satayım, kanyon buldum Mehmet. Buranın koordinatını yazıyorum chat'e ben.
Tamam, oranın koordinatını yazsan.
Tamam. Bu.
iki yüz yirmi yedi.
Sen gelme şu anda.
Falan. Aha koyun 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 koyun. Vallahi buldum.
Neredesin? Ben de ben de hala inek buluyorum anasını satayım.
Öldürdüm.
Aha ben de buldum lan. Tepede duruyor. Vay eşek oyun vay. Ağacın tepesine çıkmış kuro.
Bizden mi gocunuyorsun kardeş diyor bak orada. Sesini aldım.
Ananı satayım senin. Öldürme. Öldürme. Koyuna ulaştım, öldürme. Öldürme. Aa, öldürme.
Hacı bende iki beyaz büyücü var burada ya. Çok sakat, çok sakat.
Vurma. Vurma.
Sağdan creeper, soldan büyücü geliyor.
İki tane iki tane yünüm var mı Mehmet?
Beyaz var.
İki tane beyaz var değil mi? Tamam ben atlıyorum. Dört tane buldum ben. Oy. Tamam gel.
Yat süper.
Gel. Neredesin? Neredesin aga?
Geliyorum o tarafa. Geliyorum o tarafa doğru. Koordinat at.
Tamam. Ee, bir dakika dur, kafam karıştı. elli üç.
Yaz chat'e direkt ya.
Tamam buraya gel. Lan doğduğumuz yer lan.
Tamam.
Madene doğru gidelim işte, o az önceki madene doğru.
Ay. elli üç mü dedim? elli üç.
Hadi aga gel gel gel.
Aga ben elli üçe geldim de dur bak.
Ananı.
elli üç yetmiş bir iki yüz kırk bir.
Ben geliyorum oraya, dur dur.
Ben bayağı uzaklaşmışım ama.
Ayrıldım. Oğlum sen beni ne zaman T sahile doğru gittim anasını satayım ya.
Geldim.
Ben de geliyorum bir dakika. Aa dur, yanlış yöne doğru geleyim. Ah düşüyordum vallahi. Ha gördüm ismini, dur.
Tamam, ben de bizim şeyi gördüm. Köprüyü.
Videonun başlığını inek cenneti yapacağım biliyor musun?
İnek cenneti.
Ha. Veya başka şeyler.
Woo!
Buradayım.
Hadi. Bende crafting table diye bir şey yok.
Bende var.
İyi.
At bana sen sen yünlerini at ben yaparım.
Bende taht tahta diye bir şey de yok.
<laughs> Sen bana yünlerini at da ben yapayım. Ha.
Bende yok yok yani. Hiçbir şey yok bende.
Aramızda bir çimen boşluk olsun, ben sana güvenmiyorum.
Evet bence de.
Ya, yatıyor. Var.
Yat zıbar lan. Kalk yerine yat.
Oy. Günaydın kanka.
Günaydın.
Şimdi yatağı kır. Bizim eve yapalım. Yatağını kır, yatağını.
Tamam.
Bir taşın arasında şey mi yaptın ya? Adam çubuk yakıyor be.
Bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Bizden mi gocunuyorsun kardeşla? Ha, iki tane de ben attım. <laughs>
Bir faydam dokuz. Şimdi onlar olana kadar biz bir kömür avına çıkalım. Şu madeni bir bitirelim hadi.
Gel ya gel. Madem aldın değil mi yatağı?
Maden yukarıdaydı ama.
Tamam. Dur şu şeyin alalım şu şeyleri. Ya bunu kırıyorum ya şimdilik.
Et, eti aldım ben hacı.
Tamam. Tamam hadi gidelim o yere.
Hadi.
Halledelim orayı.
Hadi. Crafting table var.
Tamam.
Hadi sizin façanızı bir aşağı alalım hadi.
Alsın aga. Hadi aga bas.
Baltayı al eline. Şunları bir toplayalım.
Vein Miner falan yükleyelim diyoruz işte arkadaşlar.
Zaten neyi?
Yorumlarda Vein Miner lan. Var ya hani bir tuşa basılı tutarak bütün şeyi alıyorsun. Kömür mömür alıyorsun.
Ha, mak makro.
Ha onun gibi bir şey işte.
Başa çıkıyor burası.
Başa çıkıyor. Yok lan başa çıkmıyor. Gel gel buraya gel. Arkana bak.
Harbi mi?
Gel bak gel.
Ha işte körlük böyle bir şey.
Bak yol, yol yolunu bile açtım bak, görüyor musun? Dur lan dur, yatakları koyalım koyalım şuraya gel. T öbür tarafta doğmayalım anasını satayım. Nereye gidiyorsun?
Nerede? Yukarı mı çıktın?
Ha şu yatağa falan tıkla da şey olsun.
Ha.
Ya tıkla. Ha. Hadi gidelim.
Tıkladım ama oldu mu bilmiyorum ki. Neyse devam edelim.
E, boş ver hadi gel. Gidelim. Bir tane de koyalım şuraya meşale.
Bir dakika.
Oy kömür cennet. Kömür buldum aga burada bir sürü. Bunları kazalım biz. Kömür lazım ya.
Var ya, envanterimde o kadar saçma şey eşyalar var ki. Yani benim envanterimde leylak ne arıyor ya? Çiçek ne arıyor ya?
<laughs>
Ayıptır, günahtır ya.
Lazımdır deyip almışsındır. Kime vereceksen çiçeği.
Neye lazım? Ay pamuk olsa neyse ya. Oğlum bura başa çıkıyor.
Al lan al.
Baş, başa çıkıyor.
Meş, meş, al me, meşale vereyim gel al.
Hiç, hiç inme, hiç inme.
Sözümü de kesme anasını, mal gibi kalıyorum ortada.
Hiç inme, başa çıkıyor. Hani başa çıkıyor. Gel gel, baş baş ora baş.
Buradan ilerleyelim anasını satayım. Ne olacak ki? O zaman şey yapalım kanka ya. Neredesin?
Sen başka bir yer bulmuştun. Yukarı çıkıyorum da ben şu an.
Çık çık da şey diyeceğim. Dur bir.
Hı, durdum mu?
Aga o zaman bu bölüm bu bölüm maden yapmayalım, tamam mı? Şurayı ev haline getirelim.
Oradan ev olma ihtimali çok zor ya.
Yapılır yapılır. Yapılır. Bak ben hayal ettim mesela şu an.
Ama çok uğraştırır. Yapılır yapılmaz değil de.
Ya tabii öyle de. Ya biraz zaman isteyecek. Ya hızlandıracağım zaten buraları.
Crafting table'ı niye üretime sokuyorsun arkadaş ya?
Al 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 şuradan.
Al.
Al şuradan.
Kardeş. Çıbık verebileceğim mi lan?
Allah.
Cıbık.
Koydum attım arkana.
Oğlum ne yapıyorum?
Buraları az atayım anasını. Meşale koy ya. Meşala. Koy bakayım şuraya.
Şapalak.
Aga bak ne yapacağız biliyor musun? Kapı falan da yapacağız. Bir, bir tanesi bu madene çıkacak. Bu madenden aşağıya doğru yardıracağız, tamam mı?
Hı.
Ha olmaz o zaman şu koordinattaki yere gideceğiz. Bir yere.
Bir gidelim mi?
Ha?
iki yüz yirmi yedi altmış dört üç yüz otuz dokuza.
Ya şimdi değil ya. Şu evi bir yapalım da sonra gideriz. İkinci bölüm gideriz ya.
O zaman
Orası da şey kalsın.
bir dakika.
Oy. Güzel güzel. Kardeş ne örüyorsun la?
Kardeş burayı böyle yapalım. Şurayı kapatalım. Bura başa çıkıyor çünkü.
Nasıl kasayım ya?
Kardeş ne yapıyorum ben ya? F'den bir elimi çekeceğim. Taşım nerede hacı benim? Oğlum bende taş vardı on üç tane. Ana taşım kaybolmuş lan.
Ya başlatma taşına hadi ya. Sen burayı hallede dur, ben de odun kasmaya gideyim. Ne diyorsun?
Fark etmez diyorum.
Burnum doldu ya.
Burnun doldu.
Ha.
Kaç litre?
iki yüz elli kanka.
Oo. O kadar var mıydı lan senin?
Tabii. Tabii oğlum. Tır deposu.
Neydi? Baraj mı?
<laughs> Baraj kanka.
Garaj. Garaj garaj ne baraj oğlum?
Ba- baraj da olur kanka.
Garaj. Garaj yakışır ama. Burun estetiği yaptırdım mı?
<laughs> Lan ne saçma bir gerizekalı ya.
Niye böyle bir soru sordum bilmiyorum ama.
Keseyim istiyorsan.
Yo.
Alsın mı?
Fark etmez. Kalsın mı? Kalmasın mı? Yani burun estetiğini sormak çok mu saçma?
Yo değil.
Ama tam zamanda sormadım.
Tabi tabi. Yapıyor yapıyorsun bu sporu lan.
Tabii ya.
Ananı satayım.
Ne sen ben sen yatağı kırayım da ben sen akıllan.
Ya oğlum ya saçmalama.
<laughs> Harbi kırdım bu arada.
Lan.
Yerimi kapatıyordu çünkü.
Tamam tamam. Başka bir yere koy da hallederiz.
Yok ulan e, cebimde duruyor şu an.
<laughs> Cebinde yatak mı var? Cebimde.
Cebimde yatak var.
Envanterimde de var. Cebimde duruyor diyor. <laughs> Cebimde duruyor.
Benim kurrem nerede? Kurrek. Kurek gel buraya.
Kırık.
Aa, çakmak taşı.
Ha, cebine al kanka.
E, hepsi cebimde, merak etme. Cebimde kazma dahil var.
Orası cep kanka.
<laughs> Bu cebi ben de çözemedim. Bak sağ cebe sadece belirli bir eşyalara koyarım ama sol cebe önüme ne gelirse atıyorum.
Tabi tabi.
Hiç boş bırakmadım. Bir kere bile boş durmadı o sağ, sol cep.
Lan ne adamsın ya.
İşte sağ cepte böyle yani gerekli olduğu zaman, yani işe yaradığı zaman o sıraları kullanıyorum.
O sırada kullanıyorsun. Hadi bak.
He.
Bu, buraları da halledeceğim ya. Ben buralara yol falan yapacağım. Merdivenle falan. Çok kötü duruyor ya burası. Çirkin ya.
Hmm.
Baksana şuraya.
İpimle kuşam duruyor orada.
Oy oğlum sen yapıyorsun lan bu sporu. Haberin olsun.
Şey yapacağım ya.
Bak aga bak bu dışarısı taş dursun. İçeri şey yapalım. Ne derler bu orantısız olmuş.
Hayır hayır dur dur dur, ne yapıyorsun?
Orantısız olmuş aga ya. Böyle olacak. Bak burayla orantılı, burayla orantılı. Güzel güzel. Bak bura dört. Burada dört. Tamam. Nice. Kürekle dövecek misin beni?
Kurremle kafana vurma.
<laughs> Lan ne adamsın ya.
<laughs>
Tamam bak. Bu iyi ya böyle. Dur şöyle de bir tane çek. Orantılı olsun. Bak al şöyle odun atayım sana. Nasıl yapalım?
Ha sen bana kalas mı demek istiyorsun?
Lan ne, ne saçmalıyorsun ya?
Lan ya.
La oğlum full taşla kapatma. Odunu ben boşuna mı topladım?
Davar herif. Niye sana davar dedim? Davar! At, odun at, odun at.
<laughs> Lan git ya.
Abi tamam abi abi. <laughs> Lan!
Aa! <laughs> Lan ne yapıyorsun? Aa!
Direkt hiç çat attığım için.
Aa! O ben aşağı düştüm lan. Bak şimdi baba pro
Ha doğru, ben senin yatağı kırdım değil mi? Biraz şey yaptım.
o değil de var ya. Burayı kes. Kes burayı. Mehmet bu videoya var ya öyle bir edit yapacağım ki akıllara zarar, haberin olsun.
Vay ya.
Tabi tabi. Devam. <laughs> Yeter lan yeter. Yeter.
Serdar Ethem.
Bak aga.
Şimcük.
Oğlum bu kadar küçücük ev olur mu ya? Ben büyük ev dedim sana.
Kanki.
Bak işçisin bak, seni üzmek istemiyorum. Bak ma
Senin bak ben Afgan.
maskemi ver.
Bak ben Afgan. Abe Suri. Siz burada Esat bum bum lah lah. Olur mu böyle? Olur mu böyle kavşak? Ha? Böyle kavşak sen hayatında hiç gördün mü?
Abi yapma abi, abi yapma.
Sen direkt hiç şat atmıyor mu? Şunun gibi.
Atıyorum. A
Zıplayarak direkt kafaya mı vuruyorsun?
Ha?
Neyse tamam, odunumu ver, paramı geri ver.
Kaskımı geri verir misin?
Hayır.
<laughs> Hayır.
Musa abi bana ağaçtan armut alır mısın?
Hayır.
Ama ağaçtan.
Hayır.
Ağaçtan, ağaçtan.
Hayır. <laughs> Yamuldu anasını satayım.
Armut. Dur tamam, iyi pokunu çıkardık iyice.
Tamam tamam. Yeter yeter.
Oğlum.
Oğlum şu ne ya?
Şey diyeceğim.
Şu ne ya?
Ne ne ya? Ne ne?
Ya şunlar olmasın ya. Aslan kardeşim ya. Bu tahta koyak ya. Yapacağın yapacağın işe tüküreyim ya.
Kardeş. Sen, sen tahtayı bana ver, gerisini bırak bak. Tahtayı bana ver, gerisini.
Ya
Hı. Tahtamı geri ver. Tahtamı ver.
Sen ne yaşıyorsun ya? Tahta mı verdi? Al sana tahta.
Şimdi iyi izle. Sana bir şov yapacağım.
Al, hızlandıracağım lan burayı.
Dur.
Hadi yap bakayım hadi.
Her tekrarında yaşandı.
<laughs> Shift lock açıldı anasını satayım.
Yapışkan tuşları etkinleşti. Ta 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 ta.
Lan çocuk gibisin ha.
Her zaman.
Tamam.
Çekiyor mu kardeş? Bak kameraya çek, kameraya.
Çekiyorum hadi.
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Şu an dur. Ben klavye falan ellemedim ha demin. Gecikme oldu.
Evet sendeyiz.
Her tekrarında yaşandı aşk etrafında üzülme diyorlar, dokunma hiç, bırak efkarın.
Geç de ev yap. Geç de ev yap. Ev ev yap. Açıkla. <laughs> Bir elinde kürek, diğer elinde balta var. Allah lan git. Vurma. Eşek ya.
Avaro.
Ya eşeksin ki ya. Bak tamam yeter bak.
Oyun donuyor. Beddua mı ettin oğlum? Tamam hadi abartma.
Tamam yeter. Tamam yeter yeter tamam.
Buraları sen hızlandır da ne olur ne olmaz ya.
Yok lan yok, hızlandırmayacağım. Kalsın buralar.
Niye lan? Niye lan?
Komik çünkü.
Bizden mi gocunuyorsun kardeş lan?
Lan ne alaka la?
Ne alaka?
Oğlum bak. Oralara yapma bak. Oralara yapma. Bak. Şu... Az lafımı dinlese eşek.
Hacı. Sal bana. Hayatını yaşa.
Aga diyorum ki sana bak. Şöyle yapalım bak. Şöyle şöyle. Duvarı şöyle çekelim, anladın mı? Şöyle.
Tamam ben de onu yapacağım da benim kafamda başka bir fikir var bak.
Şurada kalsın işte.
Bana sal. Ya okey okey okey. Ya okey tamam sen bana sal okey ya.
Başından beri bunu yapmak istiyordun değil mi?
Biz uçarak mı gireceğiz bu eve acaba? Yani buraları full kapatırsak. Buraya nasıl geçeceğiz?
Aga geçeceğiz işte, açacağım. Delik açacağım ya. Al ya al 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 al. Al. Al.
Hı.
Eşek.
Ha.
Kazma balta kırıldı. <laughs>
<laughs> Şunu kıralım. Bak dur. Sen bana bırak. Sen git odun topla, maden yap. Bak evi bana bırak.
Nasıl kaçıyor? <laughs> Dur lan dur tat.
Yalnız var ya, ekranında bir gözüküyor.
Tat tat tat.
Kanguru gibi zıplaya zıplaya.
<laughs> Dur, dur, dur. Korktum arası dedim, dur. Dur. Al şunları.
Bundan beri kaydı almıyormuşum lan.
Yemin et.
Vallahi bak. Ne yapacağız?
Harbi mi diyorsun?
Ha, nasıl yapacağız? Neyse ben yeni bir dünya oluşturayım. Devam ederiz sonra.
Hay yeni dünya. Harbi kayıt almadın mı?
Şak. Aldım lan aldım. Aa, aa kandırdım. Aa, aa.
Ya.
yirmi dakika olmuş lan. Devam edelim.
Tamam, sen evi bana bırak.
Daha daha başlangıcı falan ekleyeceğim. kırk dakika olacak. Editleyeceğim. on yirmi dakika çıkacak. Oğlum lan bu inekler taş mı yiyor? <laughs> Anasını satayım. Anlamıyorum ki. Taşlık alanda doğuyor bunlar.
Daş yiyorlar belki.
<laughs> Taş ya taş.
Semer de bo ne, ne boşan da semerini ye.
Ay ağzından yanlış yanlış kelimeler çıkıyor bak. Ben buraları kesmekle uğraşacağım. Bir yer unutursam var ya boku yedim bu arada, <laughs> haberin olsun.
Düşünsene video boydan boya telif yiyormuş bir de.
<laughs>
Şu şu şahıs hakkında iyi konuşulmadığı için.
E, mahkeme kararı geldi. Mahkeme kararı.
Evet Sayın Mehmet Ali.
Abi,
Bunu neye borçlusunuz? Tabii ki de e, benim yanımda dolaşan Faruk Escobar. Şaka.
şaka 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 şaka. Faruk abi severiz.
Furkan Emirci, Faruk Escobar. Dızcı Faruk.
Dızcı Faruk.
Rakun Faruk'u özellikle buradan tebrik etmek isterim. Kendisi çok iyidir.
Tabii tabii.
Ee, hiçbir zaman dışarıda kalmaz. Her zaman bir ev bulur. Yolunu bulur. Karnını doyur. Eğer karnı açsa da kurt yer. Yani genelde.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ra Rakun kurt mu yiyor? Oy.
Ne bileyim oğlum. Attım işte bir yere.
Bak sizin için kurdum ha arkadaşlar bak. Ailemiz için. Ya bu aile terimini ben sevmiyorum ya.
Neyi?
Ya ne bileyim, abone ol da ailemize katıl falan diyorlar ya. Ya prim anasını satayım, ben sevmem öyle şeyleri ya.